Tamamen mevcut olduğunuz, her dokunuşun, her bakışın ve her hareketin derin ve gerçek bir bağ ile yankılandığı bir anı hayal edin. Bu videoda sadece fiziksel zevki maksimize etmekle kalmayıp, aynı zamanda partnerinizle duygusal yakınlığı da derinleştiren 5 pozisyonu tanıtacağız. Bu uygulamaların güveni, saygıyı ve karşılıklı anlayışı nasıl güçlendirebileceğini göstererek fizikselin ötesine geçiyoruz, hepsi stoacı bir yaklaşım içinde. Unutulmaz ve anlamlı anlar yaratmak istiyorsanız, bu anahtar ve meditasyon uygulamalarından türetilmiştir ve bir çiftin keşfedebileceği en samimi pozisyonlardan biridir. Bu pozisyonda erkek bacaklarını çaprazlayarak oturur ve kadın bacaklarını beline dolayarak onun kucağına oturur. Bu düzenleme, partnerlerin sürekli göz teması kurmasına ve birbirlerinin nefeslerine ve kalp atışlarına uyum sağlamasına olanak tanıyan derin ve kesintisiz bir fiziksel temas sağlar. Lotus'un gerçek güzelliği sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal olarak da bağlanmalarına. Bu pozisyondaki hareket yavaş ve kasıtlıdır, bu da bedenlerin ve hislerin daha fazla farkındalığını teşvik eder. Burada eller, partnerin vücudunu serbestçe keşfeder, dokunuşlar samimiyeti yoğunlaştırır ve bağlantıyı derinleştirir. Ayrıca bu pozisyon, vücutların yakın teması nedeniyle klitorisin yoğun bir şekilde uyarılmasını sağlar. Cinsel organlar arasındaki sürekli temas, kadının ihtiyacına göre ritmi ve derinliği ayarlamasına izin vererek pürüzsüz ve son derece zevkli bir sürtünme yaratır. Burada her bakış ve ifade aşk dilinin bir uzantısı haline gelir. Bu bakışma alışverişi duygusal bağı derinleştirir ve samimi buluşmayı gerçekten bağlı bir deneyime dönüştürür. Numara 2. Omuzlarda bacaklar. Omuzlarda bacaklar pozisyonu sadece fiziksel bir teknikten daha fazlasıdır. Samimiyete stoacı bir yaklaşımın güçlü bir metaforu olabilir. Bu pozisyonda bir partner sırt üstü yatar, diğeri ise bacaklarını nazikçe kaldırır ve omuzlarına yerleştirir. Penetrasyonun derinliği artar, ancak burada gerçekten öne çıkan şey, karşılıklı güven ve birbirlerinin ritmini anlama ihtiyacıdır. Bunu her iki partnerin de birbirlerinin işaretlerine ve tepkilerine uyum sağlaması gereken tam bir varlık eylemi olarak düşünün. Stoacılık bize herhangi bir durumda kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmamız gerektiğini öğretir. Burada aktif pozisyonu alan partner hareketi ve ritmi kontrol edebilirken, sırt üstü yatan partner tamamen ana teslim olma fırsatına sahip. Ancak bu teslimiyet, körü körüne bir teslimiyet değil, bilinçli bir güven ve kabul eylemidir. Bu anda var olmak esastır. Bu, stoacı ilkenin şimdi de yaşama, kendinizle ve çevrenizde olanlarla tamamen farkında ve dikkatli olma ilkesinin pratik uygulamasıdır.
Bu farkındalık, partnerin tepkilerinin ve sinyallerinin inceliklerini anlamaya yardımcı olur. Daha hızlı veya daha yavaş bir hareket, daha derin bir nefes veya hafif bir inleme, bunların hepsi zevk, rahatsızlık veya ayarlama isteği belirtir. Gerçek samimiyet, diğerini okuyabilme ve ona empati ve gerçek bir dikkatle yanıt verebilme yeteneğinden doğar. Bu pozisyonun ilginç bir başka yönü de her iki partnerin de kırılganlıkla rahat olmalarını zorlamasıdır. Bacaklar yukarıda, sırt üstü yatan partner hem fiziksel hem de duygusal olarak tamamen açılır. Bu açıklık korkutucu olabilir ancak aynı zamanda inanılmaz derecede güçlüdür. Stoacılık bize büyümek için korkularımızla yüzleşmemiz ve kendimizi bilinçli rahatsızlık durumlarına sokmamız ve burada rahatsızlık mutlaka fiziksel olmayabilir. Ancak tamamen açık olma hissi, diğerinin bizi en gerçek halimizle görmesine izin verme hissi olabilir. Bu pozisyonun iyi çalışması için sürekli bir güç ve yumuşaklık, hakimiyet ve nezaket ayarı gerekir. Stoacı felsefe sıklıkla merkezimizi koruma, dürtülere kapılmama, ancak akıl ve niyetle hareket etme gereğini vurgular. Bu pozisyon, bu nedenle her iki partnerin de kendi duygularını ve eylemlerini kontrol etme pratiği yapabileceği, aynı zamanda olabilecekleri hassas bir verme ve alma dansıdır. Numara 3. Kartal pozisyonu. Daha az bilinen kartal pozisyonu, fiziksel yoğunluk ve duygusal bağlantının benzersiz bir kombinasyonunu sunan bir seçenektir. Bu pozisyonda kadın sırt üstü yatar, bacaklarını V şeklinde kaldırır ve açar, erkek ise bacaklarının arasında konumlanarak açılışı kontrol eder. Kartalın farkı, sağladığı açıklık ve kırılganlık hissinde yatar, her iki partnerin de ana tamamen teslim olmasına izin verir. Bacakların açılması, G, sağlayarak derin bir penetrasyonu kolaylaştırır. Ayrıca bu pozisyon, erkeğe penetrasyonun açısını ve yoğunluğunu ayarlama imkanı sunar, her iki taraf için maksimum zevki arar. Göz teması bu pozisyonun güçlü bir başka yönüdür, partnerlerin yoğun ve samimi bir şekilde bağlanmalarına olanak tanır. Eylem sırasında değiş tokuş edilen her bakış duygusal bağı güçlendirir ve fiziksel buluşmayı daha eksiksiz ve tatmin edici bir deneyime dönüştürür. Samimi ve sıcak bir ortam hayal edin, odanın etrafına yumuşak ışıklar ve aromatik mumlarla dolu bir atmosfer, sakinlik ve tutku yaratıyor. Uzun bir samimi konuşmanın ardından çift, kartal pozisyonunda samimiyetin yeni bir boyutunu keşfetmeye karar verir. Kadın sırt üstü yatar, taze çarşaflar cildini okşarken bacaklarını zarif bir V şeklinde açar, Bir kartalın gökyüzüne doğru uzanan kanatları gibi. Erkek bacaklarının arasına yerleşir, bakışları saf bir bağlantı anında buluşur. Göz temasının derinliği fiziksel yakınlıkla yoğunlaşır, kelimelerin penetrasyona başladıkça pozisyonun sağladığı açıklık, maksimum zevki her ikisi için uyandıran o noktayı arayarak açıyı hassas bir şekilde ayarlamasına olanak tanır. Kadın, kırılgan ve açık, anın yoğunluğunu hisseder, her hareket aralarındaki bağı güçlendirir. Eller vücudunu keşfederken, eğilip onu öperken her saniyeye nüfuz eden duygusal bağlantıyı yoğunlaştırır. Ritmi o kontrol eder, ancak onun vücudunun ince işaretleriyle yönlendirilir. Arzu ve anlayışın sessiz bir dansı. Her yeni hamlede kartal pozisyonu fiziksel zevkin duygusal olanla iç içe geçtiği ve deneyimi daha derin bir seviyeye yükselttiği mükemmel bir güç ve teslimiyet karışımı olarak ortaya çıkar. Bu senaryoda kartal pozisyonu sadece fiziksel bir aşk eylemi değil, karşılıklı güven ve teslimiyetin bir ifadesidir. Buluşma, birlikte zevk ve samimiyetin yeni bir boyutunu keşfettiklerini bilerek, daha önce hiç olmadığı kadar bağlı hissettikleri bir coşku anında doruğa ulaşır, onları duygusal ve fiziksel yeni yüksekliklere taşıyan sembolik bir uçuşta. Numara 4. Üçgen pozisyonu. Son olarak sadelik ile yoğunluğu birleştiren bir varyasyon olan üçgen pozisyonu. Bu pozisyonda erkek diz çökerken kadın sırt üstü yatar, bacaklarını partnerin omuzlarına kaldırır ve dinlendirir. Bu pozisyon derin bir penetrasyon ve yoğun bir G noktası uyarımı sağlar, aynı zamanda önemli bir görsel ve duygusal bağlantı sunar. Üçgen, fiziksel bağlantının maksimize edildiği ve zevkin yeni yüksekliklere yükseltildiği daha arayan çiftler için idealdir. Kadın, bacaklarının pozisyonunu farklı penetrasyon açılarını keşfetmek için ayarlayabilirken, erkek hareketlerin ritmini ve yoğunluğunu kontrol edebilir, son derece kişiselleştirilmiş ve tatmin edici bir deneyim yaratır. Fiziksel zevkin ötesinde, üçgen partnerlerin istek ve ihtiyaçlarını ifade edebilecekleri samimi bir iletişim sağlar, deneyimi her iki tarafın arzularına göre ayarlar. Bu pozisyon sadece zevki yoğunlaştırmakla kalmaz. Aynı zamanda duygusal bağı güçlü. Hayal edin, çift aktivitelerle dolu bir günün ardından deniz kenarındaki özel bir sığınağa çekilir. Dolunay odayı aydınlatır ve arka plandaki dalgaların sesi bir huzur ve bağlantı ortamı yaratır. Yumuşak çarşafların üzerine uzanırlar, yeni samimiyet seviyelerini keşfetmeye hazırdırlar. Kadın sırt üstü yatar, bacaklarını nazikçe kaldırır ve üçgen pozisyonunda önünde diz çöken partnerin omuzlarına dayar. Yakınlık yoğundur. Gözlerinin derinliklerine bakarlar, bir kırılganlık ve arzu anını paylaşı, elleri bacaklarını okşarken, G noktasını uyarmak için mükemmel açıyı bulmak için penetrasyonun ritmini ayarlar.
Ay, odayı gümüş ışığıyla yıkarken fısıldamalar ve hafif kahkahalar değiş tokuş ederler. İkisine de daha fazla zevk getiren şeyi keşfederken pozisyonu ayarlarlar. Fiziksel temasın sıcaklığı, her hareketin karşılıklı bir anlayış ve birbirini tatmin etme arzusuyla yönlendirildiği duygusal bağlantının derinliğiyle tamamlanır. Bu senaryoda üçgen pozisyonu sadece fiziksel bir eylem değil, sonunda sadece zevkin coşkusunu değil, aynı zamanda o gece dalgaların sesi ve ay ışığının parıltısı arasında vücutları aşan ve ruhlarına dokunan bir şekilde bağlandıklarını bilerek daha güçlü bir bağ da paylaşırlar. Numara 5. Şövalye pozisyonu. Şövalye pozisyonu, zevki ve duygusal bağlantıyı yoğunlaştıran pozisyon repertuarına ilginç bir eklemedir. Kadın, sırt üstü yatan partnerin üzerine oturur. Bu düzenleme, kadına penetrasyonun ritmi ve derinliği üzerinde tam kontrol sağlar, deneyimi tercih, pozisyon ayrıca görsel temas ve dokunuşu kolaylaştırır. Tam teslimiyet ve karşılıklı güven ortamı yaratır. Son derece uyarıcı olmasının yanı sıra şövalye pozisyonu, eylem sırasında iletişimi keşfetmek için idealdir. Çünkü partnerler kolaylıkla bakışlar, fısıltılar ve okşamalarla değiş tokuş yapabilirler. Romantik bir akşam yemeğinden sonra çiftin bağlantılarını şövalye pozisyonunda derinleştirmeye karar verdiği samimi ve sıcak bir ortam hayal edin. Kadın, kontrolü ele alırken partnerine bağlı ve fiziksel yakınlığı takdir eder. Her hareket arzu ve keşif dansıdır. Her ikisi de arzu ve samimiyetin sınırlarını araştırır. Şövalye pozisyonu sadece fiziksel bir duruş değil, güven ve bağlantının bir ifadesidir. Kadının zevkini tam anlamıyla keşfetmesine ve partnerin unutulmaz bir an yaratmaya aktif olarak katılmasına olanak tanır. Mum ışığında samimi bir akşam yemeğinden sonra çift saf bir bağlantı anı için özenle hazırlanmış bir atmosfere sahip yatak odasına çekilir. Mumların yumuşak ışığı ortamı aydınlatır. Duvarlarda dans eden gölgeler oluşturur, huzurlu bir film müziği arzu dolu atmosferi tamamlar. Odanın ortasında yumuşak çarşaflarla kaplı yatak karşı konulmaz bir davet sunar. Çift birlikte uzanır, samimiyet dolu bakışlar değiş tokuş eder. Kadın güvenli ve kendinden emin hissederek sırt üstü yatan partnerinin üzerine yavaşça çıkar. Her hareketi arzu dolu bir bakışla izler. Şövalye pozisyonunda yerleşirken vücudunun üzerindeki hareketinin manzarası yok, ritmi ve derinliği üzerinde kontrol sahibi olmasını değil, aynı zamanda vücudunun hareket etme şeklini de takdir eder. Sırtının eğrisi, uyluklarının kalçalarını sarmalama şekli ve özellikle her hareketle ilgi odağı haline gelen kalçalarının görüntüsü onun heyecanını artırır.
Ritim yoğunlaştıkça bu zevki daha aktif bir şekilde keşfetme cazibesine karşı koyamaz. Ellerini vücudunda gezdirir, uyluklarını okşar ve kalçalarına kadar yukarı çıkar, burada hafif ve kışkırtıcı şaplaklar uygular. Her şaplak, bunun sağladığı duyumların karışımını takdir eden bir memnuniyet gülümsemesiyle takip edilir. Avuç içlerinin sesi odada hafifçe yankılanır, ana bir duyusallık unsuru ekler. Göz teması yoğun olsa da onun vücudunun nasıl hareket ettiğini gözlemlerken ara sıra kırılır. Zevk sadece fiziksel değil, aynı zamanda görseldir. Tam ve sürükleyici bir deneyim yaratır. Her şaplakla aralarındaki bağlantı derinleşir, o ise daha da güçlenmiş hisseder. Bu anı her ikisi için de unutulmaz bir deneyim haline getirdiğini bilerek ellerini keşfetmeye devam eder, kalçalarını okşar ve sıkar, o ise kendi hislerine göre ritmi yönlendirerek durumu kontrol altında tutar. Bu kontrol ve teslimiyet, dokunuş ve hareket kombinasyonu, şövalye pozisyonunun güçlü ve samimi bir dansa dönüştüğü, her iki tarafın zevkinin özgürlük ve paylaştıkları güvenle arttığı bir senaryo yaratır. Bu senaryoda ortamdan fiziksel etkileşimlere kadar her detay, aynı zamanda yoğun ve derinden bağlı bir deneyim yaratan bir deneyi, şövalye pozisyonu sadece fiziksel bir seçim değil, zevk ve arzunun mükemmel bir uyum içinde buluştuğu, ilişkiyi zenginleştiren ve kalıcı anılar yaratan bir ilişkinin ifadesidir. Numara 6. Kaşık pozisyonu. En değerli pozisyonlar arasında kaşık pozisyonu, zevk ve bağlantının gerçek bir ikonu olarak öne çıkar. Sahneyi hayal edin, her iki partner de yan yana yatar, erkek kadını arkasından nazik bir kucaklamayla sarar. Bu huzurlu pozisyonda fiziksel engeller ortadan kalkar, basit fiziksel teması aş, bir yakınlık sağlar. Vücutlar mükemmel bir şekilde hizalanır, arzuların ve kırılganlıkların açıkça paylaşıldığı samimi bir alan yaratır. Bu rahat kucaklamada kaşık pozisyonunun büyüsü ortaya çıkar. Erkeğin vücudu, kadının vücudunu sararken duyumların bir senfonisi ortaya çıkar. Nazik okşamalar ve fısıldanan kelimelerle partnerler nefeslerini senkronize eder, ruhlarında derin yankı uyandıran samimi bir ritim yaratırlar. Parmak uçları vücudun kıvrımları boyunca hassas yollar çizerken kalpleri ve oluşur. Kaşık pozisyonunun gerçek güzelliği, her iki partneri de uyararak arzu ateşlerini yakmasında yatar. Erkek, kadının arkasında konumlandığında erojen bölgelere erişim kolaylaşır. Bu pozisyonda G noktasını arayarak ve dudakları ve klitorisi nazikçe okşayarak, onun zevk evreninde ustaca ve nazikçe gezinmek için mükemmel bir şekilde yerleştirilmiştir.
Zevk dalgaları onu sardıkça tamamen ana teslim olur, etrafını saran ince duyumların tadını çıkarır. Bu kucaklamada sınırlar çözülür ve zama kaybolur. Kaşık pozisyonunun samimiyetinde kalpleri ve ruhları fiziksel düzlemi aşan bir bağda birleşir. Bu basit bir kucaklama değil, yakınlık ve karşılıklı anlayışın bir kanıtıdır. Araştırmalar, bu pozisyonun kadın G noktasını uyarma yeteneğine sahip olduğunu göstermektedir. Vajinanın alt duvarı sinir uçları açısından zengindir ve duyumların bir alanına dönüşür. Kaşık kucaklamasında anatominin karmaşıklıkları mükemmel bir şekilde hizalanır, penisin G noktasıyla yakından etkileşime girmesin ve bu yetmezmiş gibi klitoris, bu küçük ama güçlü zevk kaynağı bu pozisyonda da hak ettiği ilgiyi alır. Samimiyetin farklı senaryolarını keşfederken kaşık pozisyonunu, sunduğu zevk ve bağlantının derin boyutlarının bir sembolü olarak kalplerimize yakın tutmalıyız. Her anı tutkuyla, varlıkla ve maksimum potansiyelimize ulaşma kararlılığıyla kucaklamaya ilham alalım. Numara 7. Makas pozisyonu. Makas pozisyonu, samimiyet ve zevkin benzersiz bir kombinasyonunu sunan büyüleyici bir seçimdir. Bu pozisyonda partnerler yan yana yatar, bacaklarını makas gibi bir şekil oluşturacak şekilde birbirine dolandırır. Bu pozisyon derin bir görsel temas sağlar, her iki tarafın da hareketlerin ritmini ve yoğunluğunu ayarlama özgürlüğüne sahip olmasına olanak tanır. Makas, zevki uzatmak ve daha derin bir duygusal bağ oluşturmak isteyenler için ideal olan daha yavaş ve kontrollü bir penetrasyonu teşvik eder. Ayrıca bu pozisyon her iki partnerin ellerinin keşfetmesi ve duyumları yoğunlaştırması serbest kalması nedeniyle klitorisi uyarmak için mükemmeldir. Gün batımında yapılan huzurlu bir yürüyüşün ardından çiftin yumuşak ışıklar ve rahatlatıcı müzikle dekore edilmiş bir odaya döndüğü bir senaryo hayal edin. Yumuşak bir yatakta rahatça uzanırlar, makas pozisyonunu keşfetmeye hazırdırlar. Bacakların dolanması sadece bir yakınlık hissi yaratmakla kalmaz, aynı zamanda her iki tarafın da farklı açılar ve penetrasyon ritimlerini keşfetmesine olanak tanır, deneyimi son derece kişiselleştirir, gözlerinin içine bakarken her hareket arzu ve şefkatin bir kombinasyonu tarafından yönlendirilir, yoğun samimiyet ve hayranlık anları. Makas, fiziksel ve duygusal temasın bir dansı haline gelir, aşıkları sarar ve her samimi buluşmayı unutulmaz kılar.
Numara 8. Köpek tarzı pozisyon. Şimdi başka bir değerli pozisyona, köpek tarzı pozisyonuna odaklanalım. Birçok kişi tarafından sevilen bu zamansız klasik, çiftleri ilkel arzu ve yoğun tutku dansına teslim olmaya davet eder. Sahneyi hayal edin. Kadın dört ayak üzerinde, kıvrımları kışkırtıcı bir şekilde sergilenmiş, erkek ise kalçalarına sıkı bir tutuşla onu arkadan penetre eder. Bu ilkel kucaklamada engeller çözülür ve engeller kaybolur, partnerlerin anın ham yoğunluğuna teslim olmalarına izin verir. Köpek tarzı pozisyonu farklı kılan şey sadece dizginlenmemiş tutkusu değil, aynı zamanda sağladığı eşsiz zevktir. Bu pozisyonda kadın kontrolü ve gücü elinde tutarak kendisine en fazla zevki sağlayacak açıyı bulmak, her hamlede arzusunun derinliklerini keşfeder, yeni coşku seviyelerine ulaşır. Ayrıca bu pozisyon partnerlerin daha samimi bir iletişim kurmasını sağlar. Çünkü erkek kadının sırtını, omuzlarını ve saçlarını okşayabilir, daha derin ve sevecen bir bağlantı yaratır. Bu deneyimi sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal olarak ödüllendirici hale getirir. Köpek tarzı pozisyonunun bir diğer avantajı, farklı konfor ve esneklik seviyelerine uyarlanabilir olmasıdır. Deneyim veya fiziksel durumları, pozisyon ayrıca kadının vücudunun erkeğe sunduğu ayrıcalıklı bir görüş sağlar. Görsel heyecanı yoğunlaştırır ve daha da yoğun bir deneyime katkıda bulunur. Ayrıca köpek tarzı pozisyonu zevki artıran ince varyasyonlarla zenginleştirilebilir. Örneğin, kadın daha fazla öne eğilerek penetrasyonun derinliğini artırabilir veya erkek farklı duyumlar keşfederek ve yeni zevk yollarını keşfederek hamlelerin ritmini ve gücünü ayarlayabilir. Bu çok yönlülük pozisyonu daha da çekici hale getirir, her deneyim sunar. Bilimsel açıdan köpek tarzı pozisyonu G noktasının uyarılması için ideal bir hizalama sağlar. Kadının kalçalarının eğimine bağlı olarak bu pozisyon aynı zamanda daha derin bir penetrasyonu kolaylaştırır, her iki partner için de uyarımı ve zevki yoğunlaştırır. Araştırmalar, köpek tarzı pozisyonunun kolayca erişilemeyen belirli erojen bölgeleri aktive edebileceğini ve daha yoğun ve tatmin edici orgazmlara yol açabileceğini göstermektedir. Ayrıca bu pozisyondaki görsel ve dokunsal, cinsel ilişki sırasında bağı güçlendirebilir. Köpek tarzı pozisyonunun sunduğu hareket özgürlüğü, aynı zamanda daha sağlıklı ve zenginleştirici bir cinsellik teşvik eden cinsel fantezinin daha fazla ifade edilmesini teşvik edebilir. Özetle, köpek tarzı pozisyonu sadece fiziksel duyumlarla ilgili değil, aynı zamanda duygusal bağlantı, keşif ve kendini anlama ile ilgilidir. İlişkinizi anlamlı bir şekilde zenginleştirir. Numara 9. Ayakta pozisyon.
Ayakta pozisyon, her iki partner için de benzersiz, sadece bir senaryo değişikliği sağlamakla kalmaz. Bu pozisyon aynı zamanda erkeğin ereksiyonunu daha uzun süre sürdürmesine yardımcı olabilir ve kadının daha hızlı orgazm olmasını kolaylaştırabilir. Çiftin birlikte yeni zevk boyutlarını keşfetmesine izin vererek samimi buluşmaya heyecan, kendiliğindenlik ve macera katan bir pozisyondur. Şunu göz önünde bulundurun. Bir kadının orgazma ulaşma yeteneği önemli ölçüde değişir. Bazıları yoğun uyarılmanın sadece 4 dakikasında zirveye ulaşırken diğer ihtiyaç duyabilir. Bu varyasyonu anlamak, her iki partner için de tatmin edici ve zenginleştirici bir cinsel deneyim sağlamak için çok önemlidir. Partnerinizin arzularının ve tercihlerinin karmaşıklıklarını bilmek, gerçekten tatmin edici bir samimi bağlantıyı teşvik etmek için esastır. Çiftin birlikte bir yemek hazırlarken mutfakta romantik bir buluşma yaşadığı bir senaryo hayal edin. Aniden tutku onları ele geçirir ve ayakta pozisyonunu tezgaha karşı denerken yoğun bir kucaklaşmaya girerler. Ya da sıcak su ve buharın duyusal bir atmosfer yarattığı, ayakta pozisyonda yakınlığın ve yeniliğin tadını çıkararak yakınlaştıkları paylaşılan bir banyo düşünün. Başka bir senaryo, güvenli ve özel bir ortamda, farklı bir yerde olmanın heyecanının adrenalini artırdığı ve zevki yoğunlaştırdığı açık havada olabilir. Bilimsel açıdan ayakta pozisyon belirli avantajlar sunabilir. Araştırmalar, cinsel pozisyonlardaki varyasyonun ve yeniliğin heyecanı ve genel tatmini artırabileceğini göstermektedir. Ayrıca ayakta durmak kan dolaşımını iyileştirebilir, bu da daha güçlü ereksiyonlara ve daha yoğun orgazmlara katkıda bulunur. Bu pozisyon ayrıca daha derin bir penetrasyona ve farklı şekillerde erojen bölgeleri uyaran benzersiz açılara izin verebilir. Kadın için ayakta pozisyon penetrasyon açısına bağlı olarak G noktasına daha doğrudan bir uyarım sağlayabilir, bu da daha hızlı ve yoğun orgazmlara yol açabilir. Ayrıca ayakta pozisyon, partnerlerin göz teması kurmasına ve tutkulu öpücükler pay, fiziksel zevki keşfederken duygusal bağı derinleştirir. Özellikle önemli yükseklik farkları olan çiftler için yararlı olabilir. Mobilya gibi yüzeylerin destek olarak kullanılması, partnerlerin rahat bir şekilde hizalanmasına yardımcı olabilir, penetrasyonu kolaylaştırır ve karşılıklı tatmini artırır. Önemli bir diğer avantaj, farklı pozisyonlar arasında hızlı geçiş yapma olasılığıdır. Örneğin, çift ayakta başlayabilir ve heyecan arttıkça samimi etkileşimin akışını kesintiye uğratmadan diğer poz tanır. Sonuç olarak ayakta pozisyon sadece heyecan verici ve çok yönlü bir alternatif değil, aynı zamanda partnerler arasındaki samimiyeti ve iletişimi güçlendirmenin etkili bir yoludur.
Bu pozisyonu deneyerek çiftler ilişkilerinin yeni yönlerini keşfedebilir, zevk ve duygusal bağlantı yolculuğunda birlikte keşfetme, öğrenme ve büyüme fırsatından yararlanabilirler. Özetle, çiftler arasındaki gerçek bağlantı fizikselin ötesine geçer ve karşılıklı arzuların ve ihtiyaçların derin bir anlayışını iyi. Bu videoda sadece cinsel pozisyonları değil, aynı zamanda samimiyetin psikolojisini de keşfettik, zevki yoğunlaştıran ve duygusal bağları güçlendiren 8 ana pozisyonu vurguladık. Konforu yoğunlukla harmanlayan, penetrasyonun ritmi ve derinliği üzerinde tam kontrol sağlayan lotus pozisyonu ile başladık. Fiziksel yakınlık ve göz teması, cinsel deneyimi daha sürükleyici ve tatmin edici hale getirerek derin bir duygusal bağlantı sunar. Kartal pozisyonu, yoğunluk ve keşif yayarak derin bir penetre, açıklık ve kırılganlık unsuru, samimiyete yeni bir boyut ekleyerek yoğun bir bağlantı arayan çiftler için idealdir. Ardından sadelik ile derinliği birleştiren üçgen pozisyonu gelir. Bu pozisyonda penetrasyon önemli bir görsel ve fiziksel temasla kolaylaştırılır, son derece kişiselleştirilmiş ve tatmin edici bir deneyim sunar. Şövalye pozisyonu, kadının penetrasyonun ritmi ve derinliği üzerinde kontrol sağlamasına olanak tanıyarak tam teslimiyet ve karşılıklı güven ortamı yaratır. Kaşık pozisyonu, okşamalar ve nazik dokunuşlar aracılığıyla derin bir bağlantı sunarak yakınlık ve şefkat ile öne çıkar. G noktası ve klitorisin eş zamanlı uyarımı partnerler arasındaki bağı güçlendirerek bu pozisyonu üstün bir zevk ve samimiyet deneyimi haline getirir. Makas pozisyonu, samimiyet ve zevkin benzersiz bir kombinasyonunu sunan büyüleyici bir seçimdir. Yan yana yatarak ve bacakları dolayarak partnerler farklı açılar ve penetrasyon ritimlerini keşfeder, son derece kişiselleştirilmiş. Son olarak köpek tarzı ve ayakta pozisyonları, yoğun tutku ve kontrol edilmiş zevki birleştiren klasiklerdir. Kadın, hareketi maksimum zevk için ayarlama özgürlüğüne sahiptir. Erkek ise ayrıcalıklı bir görüşün ve duygusal bağı derinleştiren okşamaların tadını çıkarır. Bu pozisyonları benimseyerek çiftler yeni zevk boyutlarını keşfetme ve duygusal bağlarını güçlendirme fırsatına sahip olur, daha derin ve gerçek bir samimiyet yaratır. Fizikselin ötesinde karşılıklı arzuların ve ihtiyaçların ilham verici anlar yaratabilir. Paylaşılan her fikir, anlamlı bir bağlantı anı ilhamı olarak ilişkinizi fizikselin ötesine güçlendirsin. Gerçek samimiyet, partnerinizin arzularını ve ihtiyaçlarını anlamakta yatar, sadece tatmin eden değil, aynı zamanda ilişkinin yolculuğunu zenginleştiren bir deneyim yaratır. Teşekkür ederiz ve yarın görüşmek üzere.